İlkadım T V haber bültenine hoş geldiniz. Samsun'da ve İlkadım'da geçtiğimiz haftanın öne çıkan gelişmelerini sizler için hazırladık. İlkadım Belediyesi iki bin on dokuz iki bin yirmi dört döneminin kapanış meclisi İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş Başkanlığı'nda İlkadım Ana Hizmet Binası'nda gerçekleştirildi. Toplantıda Başkan Demirtaş, meclis üyelerine vermiş oldukları hizmetlerden ötürü teşekkür plaketi takdim etti. İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, İlkadım'da faaliyet gösteren hayvansever örgütlerinin temsilcileriyle Ihlamur Kafe'de bir araya geldi. Gerçekleşen toplantıda konuşan Başkan Demirtaş, halkımız bir kez daha bizi bu göreve layık görürse yirmi dönüm arazi üzerinde sokak hayvanlarını koruma merkezi projesini hayata geçireceğiz dedi. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde çalışanlarını unutmayan İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, belediye hizmet binasındaki ofisleri tek tek gezerek kadın çalışanlara çiçek ve hediyeler takdim etti. İlkadım Belediyesi Zabıta Müdürlüğü'ne bağlı ekipler Ramazan ayı öncesinde fırınlarda hijyen ve gıda denetimi gerçekleştirdiler. Yaklaşan yerel seçimlerde halkımız bir kez daha bizlere teveccüh gösterip görev verirse diyen İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, elimizdeki imkanlar ve kaynaklar doğrultusunda Derebahçe mahallemizde sekiz bin altı yüz kırk beş metrekarelik alanda bir su parkı, Aqua Park yapacaklarının müjdesini verdi. İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, Türkiye Faal Futbol Hakemleri ve Gözlemcileri Derneği'ni, Samsun Yabancılar Pazarı'nı ve Türkiye Sakatlar Derneği Samsun Şubesi'ni ziyaret etti. Başkan Demirtaş ziyaretlerde dernek yöneticileri ve üyeleriyle görüş alışverişinde bulunarak ilçede hayat bulan çalışmalar ve projeler hakkında bilgi verdi. Değerli izleyenler, haftanın haberleriyle sizlerleydik. Bir sonraki hafta görüşmek ümidiyle hoşça kalın.